Herkese selamlar, hoş geldiniz konsol üssüne arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sene Ubisoft'tan bir değil iki tane açık dünya oyunu gelecek. Bir tanesi biraz daha geç Assassin's Creed, bir tanesi de şunun şurasında 3-5 gün sonra gelecek olan Star Wars Outlaws. Ben de Outlaws'ı geçen perşembeden beri, yani 4 gündür yaklaşık bir 15-20 saat oynama imkanı buldum. Tam bir inceleme olmasa da incelemeye yakın bir şekilde bugün sizlere düşüncelerimi anlatacağım. Genelde Star Wars evrenlerinde geçen oyunlardaki karakterlerimiz böyle çok önemlidir. Galaksinin gidişatına yön verecek tarzda önemli karakterlerdir ya. Bu sefer Outlaws'ta iş böyle değil.
Great.
Kay Vess adlı bir nobody'yiz. Yani hakikaten hiç kimseyiz. Bir tane hırsızız. Gezegenin birinde kalmışız, orada büyümüşüz ve o gezegenden çıkmak için de kendimize yol arıyoruz. Kimsenin dikkatini çekmeyen, kimsenin önem vermediği bir karakteriz. Ubisoft'un bu seçimi aslında hem iyi olmuş hem kötü olmuş. Çünkü galaksi bir dünya insanla dolu ve hepsi de çok önemli değil. İşte biraz daha görece önemsiz birinin başına gelenleri oynuyoruz. Fakat bu seçim diğer yandan da oyunun ana hikayesini bir tık etkisiz bırakmış. Daha doğrusu hikayenin açılmasının süresini biraz uzatmış diyebilirim. Oyunun başında kendi halinde takılan bir hırsızken sonra bir fırsat doğuyor ve o gezegendeki çok büyük bir suç örgütünün merkezine hırsızlık yapmak amacıyla gidiyoruz. Fakat işler beklediğimiz gibi gitmiyor ve biz de suç örgütünün başındaki adamın uzay gemisini çalıp kaçıyoruz ve böylelikle macera başlıyor.
Always there when I need you, Nix. Okay. How do I get out?
Dediğim gibi 15 saat kadar oldu oyunu oynayalı. Oyunda toplam 5 tane gezegen var. Ben bunların 4 tanesini gördüm. Bir tanesi kaldı. Belki sürpriz birkaç tane daha gezegen olabilir. Onları henüz daha keşfetmedim. İlki dışında bütün gezegenlerde açık dünya, bildiğiniz klasik Ubisoft açık dünyasına, bir haritasına sahip. Haritaları baştan sona bu speederlarla yaklaşık bir 4-5 dakikada gidebiliyorsunuz. Yani öyle çok büyük, çok geniş haritalardan bahsetmiyorum. Haritaların içerisinde, daha doğrusu her gezegenin içerisinde bir tane büyük şehir var. Bu şehir dolu yapılmış. Bu şehir bayağı üzerine düşünülmüş bu şehirlerin. İçerisinde de bir sürü işte Star Wars evreninden tanıdığımız insanlar, diğer yaratıklar, hayvanlar, robotlar hepsi tam tekmili birden duruyor. Zaten Ubisoft şehirleri canlı yapmak konusunda bir sıkıntıya sahip değil. Ta Assassin's Creed'den beri şehirleri güzel yapabiliyor. Mesela Bethesda şehirleri çok kötü yaparken Ubisoft tarafı ise açık dünyalarda şehirleri güzel yapıyor. Bu şehirlerde yine yaşayan şehirler. Bir sürü insan bir takım işlerle uğraşıyor. Kendi kendine konuşanlar var, birlikte konuşanlar var. Robotlar başka işler yapıyor. Arada işte imparatorluk askerleri geçiyor.
Girdiğiniz zaman şehrin içerisinde lan bu ne donuk yer demiyorsunuz. Kendi içerisinde bir devinim içerisinde şehirler. Bunu bayağı beğendim. Kantinalara girdiğiniz zaman, yani bu bar gibi yerlere girdiğiniz zaman onların da içi dop dolu. Kimisi oturmuş bir şeyler yapıyor, kimisi dans ediyor, kimisi içiyor. Güzel yapmışlar. Yani Ubisoft bu kısımları gerçekten başarıyor, iyi yapıyor. Fakat şehirlerin dışına çıktığımızda haritalarda birkaç tane daha böyle köy olarak nitelendireceğim yerler var. Onun dışında çeşitli fraksiyonlara sahip merkezler var ki işte oralara genellikle hırsızlık yapmak, içerisinden bir şeyler almak için giriyorsunuz. Normal Assassin's Creed'deki ya da Far Cry'da bile olan, Watch Dogs'ta da olan, her yerde olan düşman merkezleri var haritanın içerisinde. Onun dışında haritalar dümdüz, işte speeder'ınızla gideceğiniz, çok da ilgi çekici olmayan, içinde keşif yapamayacağınız haritalar. Yani şöyle demiyorsunuz hiçbir zaman, aa şurada bir şey var, gideyim de bakayım orada enteresan bir şey olabilir diye bir hissiyat vermiyor size. Ya da işte daha önce açamadığımız bir kapıyı açıp da içine girdiğimizde yerin altında bilinmedik bir tapınak ya da işte bir eski bir imparatorluk üssü ya da işte eski imparatorluktan önceki cumhuriyete ait bir yer gibi bir şeyler görme ihtimaliniz yok. Dümdüz araziler, üstünde fraksiyonların binaları var, küçük köyler var. Onun dışında da motorunuzla gidip gidip geliyorsunuz. Yani daha ilk gezegenden oyundaki açık dünyada pek de zaman geçirmeye değer bir şey olmadığı hemen ortaya çıkıyor. Bir hırsız olduğumuz için bir suç camiasının içerisindeyiz. 3 farklı örgüt var. Sonra buna bir tane daha katılıyor sanırım ama henüz daha bende açılmadı o. Yaptığımız görevlerle bir işte örgüt bizi seviyor. Orada ün sahibi oluyoruz ama diğerini kötü etkiliyor. Onda bizi düşman bellemeye başlıyorlar. Aralarında böyle bir dinamik var bu 3 örgütün. Fakat hiçbir zaman en kötü hale bile gelseniz diğer örgütten, mesela bir örgüt sizden nefret eder hale gelse de o örgütten de bir görev almanızı engellemiyor. Bu orada da işlerinize devam edebiliyorsunuz. Peki bir yerde böyle çok sevilirseniz ne oluyor? Nedir size oyunun verdiği ödül? Çok da büyük bir ödül yok. Ekipman verebiliyor. İşte üzerinize giydiğiniz 3 tane ekipman var. Bir tanesi pantolon, bir tanesi kemer, bir tanesi de üstünüz. Onlara size üçlü bir set veriyor mesela en yukarı gittiğinizde, en sevilen hale geldiğinizde. Yani oranın böyle size en sevilen olmak çok da bir şey kazandırmıyor açıkçası. Ne de en sevilmeyen, nefret edilen olmak da bir şey çok da fazla sizi etkilemiyor.
Bunlardan görev alıyorsunuz ama maalesef bu suç örgütlerinin kendilerine ait böyle özel, gerçekten şunu oynayayım çok merak ettim sonunu diyebileceğiniz bir hikaye akışı yok. Görevler veriyorlar ama işte git şuradaki rakip örgütün merkezini bas, oradan bilmem ne al gel bana. Yok işte şurada bir tane casus varmış onu bul gibi böyle bir kere de yapılabilen pek bir olay örgüsü olmayan hikayeleri, hikaye bile denemeyecek görevleri var bu örgütlerin. Zaman zaman o hikayenin ya da o görevin sonuna geldiğinizde size bir seçim veriyor. Hani bir tane örgüt diğer örgütten bir şey çalmanızı istiyor. Oraya kadar gidiyorsunuz. Tam çalacakken oradan bir adam geliyor, diyor ki dur diyor, onu çalma diyor. Ben de sana şöyle bir teklif yapıyorum diyor. Onları sat, benim için çalış diyor. Sen de orada bir şey seçiyorsun. Ya yok ben geldiğim örgütü yapacağım ya da evet sana dönüyorum gibi bir seçim yapıyorsunuz. Ve bu seçimin sonunda da <laughs> tek elde ettiğiniz şey, eğer ki birini seçtiğinizde işte onun beğenisi biraz yükseliyor, öbürününki biraz alçalıyor. Yani örgüt size bir görev veriyor, alıyorsunuz ona gidiyorsunuz. Tam yaparken onu satıp diğer örgütü seçtiğinizde bile size ilk göreve gönderen örgüt ne yapıyorsun kardeşim, bundan sonra Allah senin belanı versin, bir daha da seninle çalışmayacağız demiyor. Yani bir gıdım o örgütteki senin ünün azalmış oluyor sadece. Yani bu örgütler güzel ama oyuna çok da büyük bir etkisi yok. Hangi örgütü seçtiğiniz oyunu bir şekilde etkilemiyor. Onlar kendi aralarında öyle bir sanal bir beğeni sistemi üzerinde, oyunu etkilemeyen bir beğeni sistemi üzerinde devam ediyor. Şimdi oyun açık dünya oyunu ama bir XP sistemi yok. Oynadıkça puan kazanıp da bir takım şeyleri geliştirdiğiniz bir sisteminiz yok bu oyunda. Ama tabii ki geliştirilebilir pek çok cihazımız ve kendimiz de dahil pek çok şey var. Mesela ilk başta silahlardan bahsedeyim. Silahlar dediğime bakmayın, aslında sadece elimizde blaster var. Blaster'ımızın da 3 tane farklı modu var. İşte bildiğimiz kırmızı lazer atan, vuran bir tane ion var. O da elektrik gibi bir şey veriyor. Stun ediyorsunuz insanları. Diğeri de hafif patlayıcı bir etkisi olan bir diğer modu. 3 tane modu var yani. Tabii ki açık dünyada oynarken silahlar düşüyor. Karşınızdaki düşmanların silahı düşüyor. Bomba atarlar var, taramalılar var, sniperlar <laughs> var. Fakat bunları sadece içindeki kurşun kadar kullanabiliyorsunuz ve işin garibi mesela aldığınız silahı elinize, bir merdiven çıkacaksınız, silahı bırakıyor orada. Kapı açacaksınız, silahı bırakıyor. Ondan sonra tekrar almanız lazım. Merdiven çıkacaksa alamıyorsunuz tabii ki. Mesela sniper aldın, yukarıda bir yere çıkıp adam alayım diyorsun. Çıkartamıyorsun silahı <laughs> yukarı, aşağıda kalıyor. Ya şimdi açık dünya oyunu yapıyorsunuz ve bu bir Ubisoft oyunu. Sonuçta muhtemelen bir 70-80 saatlik en az bir oynama süresine sahip bir oyun bu. Abicim versene bana işte tüfek de ver, otomatik de ver, sniper de ver, bazuka da ver. Yani neden bunu beni sadece Blaster'la sınırlıyorsun ki? Upuzun bir oyun sonuçta ve hani modlar da o kadar da çok enteresan değil. O modları da geliştiriyorsunuz bu arada. XP ile değil tabii ki, bazı eşyalar bularak geliştiriyorsunuz modları. Yaylım ateşi yapan daha hızlı ateş ediyor ya da ufak bir Gears of War'daki gibi reload sistemi yapmışlar. Onu etkileyen bazı gelişimler var. Çok da bir farklılık olmuyor. Yani oyunun başından sonuna kadar aynı lazeri civ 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 sıkıyorsunuz oyunda. En azından bir tane blaster verirsin, bir tane de arkanda daha büyük bir silah olur mesela, tüfek olur, bir şey olur. Acaba bunu neden yapmak istemediler? Hani biz bir hırsızız ya, nobody'yiz ya, o yüzden acaba bir komandoya dönmesin diye mi bizim karakter öyle bir sınırlama yaptılar? Hani hırsız biraz daha bu çok da fazla silah kullanma becerisi olmayan birisi olsun mu dediler. Öyle de değil çünkü bizimki çıkartıyor birden blaster'ı, çata çuta herkese dalıyor. Öyle de bir durum yok. Yani silah kullanmayı beceremeyen bir karakter de değil. Neden bu karar verilmiş? Bu kadar uzun sürecek bir oyunda neden oyuncu sadece Blaster'a mahkum etmişler? Açıkçası ben anlayamadım. Yani oyunda çok da büyük bir silah gelişimi olduğundan bahsetmek mümkün değil. Speeder'ımızı da geliştiriyoruz. Bu arada uzay gemimizi de geliştiriyoruz. Fakat bunların zaten oyun içerisinde kapladığı alan çok çok da büyük değil. Hadi uzay gemisini bir kenara koyalım. Speeder, ulan bir yerden bir yere gidiyorsun işte. Özellik olsa ne olur, olmasa ne olur diye düşünüyorum ben. Ama belki Star Wars fanatikleri benim gibi düşünmeyebilir. Uzay gemisi ise daha farklı bir durumda. Çünkü çıkıyorsunuz arkadaşlar orbite ve orbitte de hakikaten o uzay dalaşı, yani it dalaşının uzayda yaşanan bir benzerini yapıyorsunuz. Ve buradaki bu uzay savaşları da bu arada Starfield'den <laughs> falan çok daha güzel olmuş. Her gezegenin orbitinde böyle enteresan bazı şeyler var. Birinde işte parçalanmış bir uzay gemisi var. Birinde meteor kuşağı var falan. Orada da bir şeyler var yani. Uzay gemisiyle de vakit geçiriyorsunuz. Buralar çok kötü de olmamış aslında. Keyifli de olmuş. Yeterli olmuş. Buradaki savaşlar da güzel. Çok fazla bir içerik yok orbitlerde ama yine de oraya gitmek, orada da bir şeyler yapmak, orada bir uzay üssüne yanaşıp onun içerisinde bazı görevler yapmak hoş olmuş. Yani silahımızı geliştirdik, speeder'ımızı geliştirdik, geliştirmek denilebilirse uzay gemisi geliştirdik. Bunlardan hiçbirine gerek yok aslında ama geliştirdik diyelim. Tabii bir de karakterimiz var. Karakterimiz gelişmiyor mu? Karakterimiz de gelişiyor arkadaşlar ama tabii oyun bir XP bazlı olmadığı için biraz daha farklı bir geliştirme şekli yapmışlar.
Oyunda ilerledikçe bazı gurular buluyorsunuz, bazı akıl hocaları buluyorsunuz ya da arkadaş buluyorsunuz. Bu karakterler size yeni yeni bazı yetenekler kazandırıyor. Bu yeteneklerin hiçbiri de oyunu böyle çok acayip değiştirecek nitelikte şeyler değil. En azından şu anda bende açılanlar da böyleydi. İşte biri mesela speeder'ın zıplamasını sağlıyor. Bir tanesi smoke bomb atmanızı sağlıyor. Bir tanesi düşmana giderken onlarla konuşup dikkatlerini dağıtmanızı sağlıyor gibi gibi. Ve bunlar da yine bazı şeyleri tekrar tekrar yapmanızı istiyor. Mesela bir özelliği açmak için takedown yapmanızı istiyor. Bir özelliği açmak için kilit açarken bir kere de doğru kilidi açmanızı gerektiriyor. Bazılarında düşmanı bizim yanımızda gezen bu böyle köpek gibi bir şey var. Onunla dikkatini dağıttıktan sonra işte 5 kişi dikkati dağılmış 5 kişiyi takedown'la indirdikten sonra açılan özellikler var. Yani bu özellikleri açmak da çok zor değil. Kafayı verirsen hepsini tıkır tıkır açarsınız. Çünkü hiçbiri XP'ye bağımlı değil. Ama bunları açmak da oyuna çok da büyük bir özellik, oyunun seyrini değiştiren bir özellik de pek getirmiyor. En azından şu anda benim için gelen özellikler de böyleydi. Mutlaka şunu almalıyım dediğim pek bir şey olmadı. Denk gelirsem alıyorum. Şimdi oyunu oynadığımda ben size şu hikayemi anlatayım. Başladığımda tabii klasik bir açık dünya gibi yaklaştım ben bu oyuna. Ana görevi de yapıyorum ara ara. Ara görevleri yapıyorum. Kontratlar var işte, onları yapıyorsunuz, bir yere gönderiyorsunuz. Hep de genelde bir yerden bir şey çalmakla alakalı bunlar. Onu da yaptım. İşte haritada bazen böyle soru işareti falan çıkıyor. Onlara da gidip baktım. Hazine sandıkları var çoğunda. Onları da bulmaya çalıştım. Bir süre böyle gittim ve acayip sıkıldım oyundan. Ya çok sıkıldım. Dedim ki ya Ubisoft hay senin ya. Yine mi ya? Yine mi? İçimden bu kelimeler geçiyordu. Fakat sonra dedim ki ya bırak Murat, açık dünyayı falan git. Bırak, boş ver, yapma. Ne yan görev yap, yan görevlerin hepsi zaten çok sıradan. Soru işaretlerine gitme, hazine avlama, sadece ana görevden gideyim dedim ve ondan sonra oyun beni biraz sarmaya başladı. Ana görevden devam ettikçe daha da sarmaya başladı. Ve ana görevden devam ettikçe dedim ki ben bu oyunu oynar sonuna kadar da giderim. Ondan önce öyle bir fikrim yoktu. Diyordum ki bunu ben 5-10 saat oynarım. Bir anlarım, videosunu çekerim, sonra da hadi yallah derim gider diyordum. Fakat sonra ana görevi oynamaya başladıkça dedim ki ya tamam, ana görev ilgi çekiciymiş, ben bunu sonuna kadar oynayayım. Fakat açık dünyada hiçbir şey yapmayayım.
Ana hikaye de bu arada yavaş yavaş bir ivme kazanıyor.
The Empire's little Death Star gets blown to pieces and the law is distracted by a rebellion that won't quit.
Başta bir nobody'yiz ama daha sonra anladığım kadarıyla biraz daha büyük ölçekli bir komplonun, büyük ölçekli bir hikayenin içerisinde bulacağız kendimizi.
It's an opportunity to make mayhem. But,
O yüzden ben ana görevden gitmeye devam edeceğim.
to my surprise, one of you
Peki yani sorulacak soru şu aslında. Ubisoft neden böyle bir şey yapmış? Niye bunu açık dünya yaptın? Mesela Electronic Arts çok yakın zamanda Jedi Survivor çıkarttı ki bu ikinci oyun. Onu çok keyifli oynadık. O da ufak bir açık dünyaydı aslında. Yarı açık dünya gibi, çok büyük böyle bir açık dünya değildi ama içi dolu bir yapısı vardı onun. Gidiyordun, bir yerler keşfediyordun, ilgi çekici yerler keşfediyordun. Ondan sonra açamadığın yerleri daha sonradan açıyordun. Bir keyfi vardı oranın dünyasını oynamak. Hikayesi de fena değildi ve insanın ilgisini diri tutuyordu. Peki Ubisoft niye böyle bir şey yapmadı acaba? Çünkü arkadaşlar bunun aslında çok çok açık bir cevabı var. Ubisoft bunu çünkü yapamaz. Yapmaya muktedir değil yani. Yapamaz derken hakikaten fiziksel olarak bunu yapamaz. Çünkü bugün Ubisoft bildiğiniz bir fabrikaya dönmüş durumda. Tezgah hazırlanmış, o tezgahın boyaları değişiyor üzerindeki, o tezgahtan bir şeyler çıkıyor. Bilirsiniz bu seri üretimde nasıl yapıldığını. O tezgahı kurmak çok maliyetlidir, pahalı bir şeydir. Fakat o tezgahı ne kadar uzun süre kullanırsanız sonuçta çıkan ürünün maliyeti de o kadar zamanla azalmaya başlar. En sonunda çok büyük karlar etmeye başlarsınız. Ubisoft'un yaptığı şey de bu. Yıllar yıllar önce o tezgahı kurdu. Belki çok uğraştı, çalıştı, o tezgahı kurdu. Şimdi üzerinde hiçbir bir oynama, bir düzeltme, bir değişiklik yapamıyor. Oradan seri halinde üzerindeki boyalar değişiyor. Üzerine vurulan ürünün tekstür değişiyor, dokular değişiyor. Tıkır tıkır gidiyor arkadaşlar. Çıkıyor oradan ne çıkıyorsa ama hep aynı, hemen hemen aynı şey çıkıyor. İki tane kanıt göstereceğim arkadaşlar size bunun gerçek olduğuna dair Outlast'ta. 2014 yılında Watch Dogs çıktı, hatırlarsınız 10 sene önce, tam 10 yıl olmuş. O oyunda benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi böyle caddeye hafif böyle yolu yarı kapatır şekilde bir araba koymak ve ardından da arkada işte oluşan kaosu seyretmekti. Böyle bir süre araç durur, bazıları gelir çarpardı. Hiçbiri de oradan yanından geçip gidemezdi ama. Aradan 10 sene geçti. Bakın arkadaşlar başıma ne geldi Outlast'ta. Burası aslında böyle bir 100 kişinin yaşadığı falan bir kasaba. Koymuşum motoru oraya. Bir geldim arkada 3 tane motor duruyor. Allah Allah, bunlar niye duruyor acaba dedim. Kafayı çevirdim, bakıyorum. Ondan sonra bir baktım ama ben motoru biraz böyle yolun ortasından biraz soluna doğru aslında geçecek yer kalacak şekilde koymuşum.
Dedim acaba bunun yüzünden bunlar geçemiyor, burada kuyruk oluşmuş 10 kişinin yaşadığı kasabada. Gittim motoru çektim. Ondan sonra arkadaşlar teker teker geçtiler. Yani şunu demek istiyorum. 10 sene önce yapmış oldukları kodu hala kullanıyor adamlar. Hiçbir değişiklik yapmıyorlar. Ya 10 senede kaç tane Watch Dogs çıktı? 3 tane mi çıktı? 4 tane mi çıktı? Tom Clancy's'den bir sürü açık dünya oyunu çıktı. Assassin's Creed'leri saymıyorum. Motorlu bir araçla açık dünyada seyahat ettiğiniz oyunlardan bahsediyorum. Belki 7 tane, 8 tane oyun çıkarttınız. Ya arkadaş bunların her birinde şu koda biraz müdahale etseniz, biraz iyileştirseniz, bir şeyler ekleseniz, bir şeyler düzeltseniz şu anda zaten inanılmaz bir şey olacaktı elinizde. Ama hiçbirini yapmıyorlar arkadaşlar bunlar. 10 sene önceki kod neyse inanın şu anda kullanılan kod da aynı. Bu da bunun kanıtı işte. Ya buradan hala geçemiyor bu diğer speeder'lar orada bekliyorlar. Neden? Çünkü Watch Dogs'ta yazdığın kodla aynı kodu kullanıyorsun sen. 10 senede üzerine bir satır kod eklememişsin. Çatışmalardan bahsetmedim çünkü çatışmalar oyunun açık ara en kötü yanı. Çok kötü çatışmalar var. Bakın şu anda ekranda da görüyorsunuz. Bunu diğer oyunlarda da yani çokça gördünüz zaten. Siniyorsun bir yere, ondan sonra önünden adamlar böyle teker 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 geliyorlar. Hepsini tık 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 avlıyorsun. Ne bir arkaya dolaşayım, ne bir yere ben bir saklanayım, kendimi unutturayım. Ben saklanayım ateş ederken diğeri gelsin beni baskı ateşinde bıraksın. Hiçbiri yok arkadaşlar. Yine Watch Dogs'taki polisler üzerimize nasıl geliyorsa, ki aynı şey orada da vardı. Böyle iki polise sıkardım, ondan sonra giderdim mesela bir yere sinerdim. Oradan devamlı 10, 15, 20 tane adam gelirdi. Bir türlü gelemezlerdi. Aynı şey burada da var. Aynen devam ediyor. Ve belki de daha bile kötüleşmiş olabilir. Yapay zeka gerçekten çok kötü oyunda. Bakın küçücük bir yeri basmışım. Basar basmaz zaten hemen bir telsiz konuşmaları geliyor. İşte bilmem nerede aktivite var. Criminal aktivite, hemen ekipler. Ekipler geldi <laughs> arkadaşlar. Gözünüzü seveyim şu ekiplerin davranışına bir bakın.
Attention units, we've received reports of the suspect in Boulder Forest. Proceed to the area and arrest her.
Anyone see anything? Never mind.
6 tane adam geldi, motorları bıraktılar. Ne benim yanıma geldiler, ne bir yeri kontrol ettiler. Hiçbir şey yapmadılar. Kendi kendilerine konuştular. Ondan sonra motora binip gitmeye çalıştılar. Her yer motor dolu olduğu için onu da yapamadılar.
All units, reports of criminal activity in your area.
Yani üzücü ya. Gerçekten utanç verici bir durum yani şunu seyretmek.
Keep searching.
Benim tek yaptığım orada durmak. Adamları öldürüyorsun. 4 tane böyle Stormtrooper yan yana yatıyor. Bir tanesi geliyor böyle sinmişsin. Orada duruyor. Bir iki adım atıyor, iki adım geri atıyor. Bir şey yapamıyor yani. Duruyor, duruyor, duruyor. Ondan sonra da diyor ki aa çok enteresan. Çok ilginç deyip gidiyor. Ne ilginç ya. Ölmüş işte adamlar yani. İlginç tarafı yok. Yapay zeka işte bu seviyede arkadaşlar. Peki bu oyunu satın almalı mısınız? Önemli olan soru bu. 1750 lira, ben baktım şimdi Ubisoft'un kendi store'unda, dükkanında 1750 TL'ye satılıyor. Daha önceki Ubisoft oyunlarında ilgili bir sıkıntınız yoksa Watch Dogs'tur, Tom Clancy's'dir falan keyifle oynadıysanız o açık dünyada benim anlattığım, olumsuzluk olarak anlattığım şeyler sizin için olumsuzluk değilse bence bu oyunda alın, keyifle oynarsınız. Çok uzun da zaman geçirirsiniz. 1750 liranın hakkını verir yani o konuda. Ya da işte Star Wars hayranısınız, o evrene girmek istiyorsunuz. Bu evreni sevenler için de pek çok güzel şehirler, gezegenler bulunmakta oyunu. Onları da mutlu eder diye tahmin ediyorum. Bana gelirse 1750 lira verir miydim ben bu oyuna bana kodu gelmeseydi? 1750 TL ben kendi adıma vermezdim. Ama Ubisoft'un bu aylık abonelik sistemi var ya, girerdim ona bir ay parasını verirdim. Oyunun ana görevini oynardım. Bakardım, bir sevdiğim kısımlarını tüketirdim oyunun, sevmediğim kısımlarını vazgeçerdim, hiç bakmazdım bile. Bir ay içerisinde bitirir, bırakır giderdim. Ben kendi adıma ama 1750 TL vermezdim. Evet, Outlast'ta böyle bir oyun aslında bu sene tabii ki daha önemli olan Assassin's Creed. Yani bir sene içerisinde iki tane Ubisoft oyunu oynanacaksa ben Assassin's Creed'i tercih ederim. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.